CA olarak geçtik bu arada. Yani Büyükelçinin çağrıldığını diplomatik kaynaklardan. Evet, Reha Bey.
Gerekçeli kararı, yani yürütmenin durdurulması kararı, gerekçeli karara da aynı şekilde. Evet, şu anda gördüğümüz araziyle alakalı daha önce burada zaten Ayfer Hanımların yine kentsel dönüşüm süreci başlattığı bina mevcuttu. Ama elimizde artık bir emsal kararımız olduğu için müteahhit de bu doğrultuda işlemlere, yine idare de bu doğrultuda işlemlere devam edecektir.
Gerekçeli karar.
Bunu size iletirim ben zaten gelen.
İdare Mahkemesi'nde ilk defa
Aynen. Bir emsal oldu.
Emsal karar artık.
spor alanını terk etmek istemeyen vatandaşlarımıza ait olası bir deprem sonucunda ekonomik külfetini en aza indirgeyecek bir karar da olma.
Kesinlikle.
Yani aslında biz binlerce hayat kurtardık. Bu şaka değil. 2022 yılında oturmuş olduğum bina riskli yapı sebebiyle yıkıldı. Riskli yapı raporunu ben kendim kentsel dönüşüm sürecini başlatarak aldırttım. Yıkılan binada daha sonra 3'te 2 çoğunluk, toplam 16 kişi bir müteahhit firmayla anlaşma imzaladı. Ve yapılan anlaşma doğrultusunda bana ait dairenin katının nitelik ve nicelik olarak bana sunulmadığını gördüm. Bu doğrultuda hukuki yollara başvurdum ve açmış olduğum idare mahkemesindeki davayı 2023 yılında başlattık. İdarece, yani bakanlıkça evim satışa sunuldu ve bunun doğrultusunda satışa sunulan yerin iptali hususunda idare mahkemesinde dava açtık ve idare mahkemesi bu dava konusunda tedbir kararı uyguladı. Davayı emsal bir karar olarak kazandık. Daire birinci kat daire olmam dolayısıyla zemin kat teklif edildi. Bu da evin 4'te 2 değerinin düşürülmesi anlamına geliyordu. Büyük bir hak kaybına uğramıştım, mağdur edilmiştim, evimin değeri düşürülmüştü. Böyle bir sunulan projeyi kabul etmem olanaksızdı. Hukuki yollara müracaat ederek hakkımı aramaya çalıştım. Pes etmedik, avukatımla birlikte mücadele ettik, hakkımızı aradık. Yapılan bilirkişi incelemeleri ve raporlar doğrultusunda da hakkımız olanın takdirini bilirkişi raporuyla ortaya çıkarttık ve mahkemece de bunları davada delil olarak sunduk ve netice olarak da davayı kazandık.
Genelde kentsel dönüşüm süreçlerinde kat malikleri toplanır, kat malikleri çoğunluk olarak kararı alırlarsa artık süreç başlar ve bu kararlara katılmayan ya da toplantıya katılmayan Malikler açısından da kentsel dönüşüm sürecinde satış süreçleri başlar. Müvekkilim açısından da müvekkilim kendisine verilen katı kabul etmediği için, çünkü değer olarak daha düşük, işte seviye olarak daha düşük yerdeki yeri kabul etmediği için buna karşı bir hukuki mücadele başlatmak istedi. Biz de bu doğrultuda satışın iptal nedeniyle, yani Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne karşı satışın iptaline karşı bir idari dava açtık ve bu idari davada da yine bilirkişi raporu doğrultusunda taleplerimiz haklı bulundu. Neydi bizim bilirkişi raporundaki taleplerimiz? Bize kentsel dönüşümlerde vatandaşlara birinci kattaysa birinci kat verilmeli, zemin kattaysa zemin kat verilmeli ya da ara kattaysa ara kat verilmeli ya da metrekare olarak daha düşüğü ya da daha kötü bir cephe verilmemeli. Biz bunların kentsel dönüşümde de uygun olduğunu, kentsel dönüşüm açısından bunların da yapılması gerektiğini söylemiştik. Ancak bugüne kadar genelde idare mahkemeleri, evet kat malikleri toplanmış, satış usule uygun yapılmış. Dolayısıyla da vatandaşlar işte metrekaresi uygun değilse ya da kata istediği yer değilse yine de bu sürece maruz kalmak zorunda kalıyordu. Ancak bu emsal kararla birlikte artık vatandaş da böyle bir şeye maruz kalmayacak. Dolayısıyla evet kentsel dönüşüm yapılmalı. Ülkemiz maalesef bir deprem ülkesi, ancak vatandaş birinci kattaysa birinci katını, evi 100 metrekare ise 100 metrekare olması gerektiği şeklinde yine devam edilmeli şeklinde bir karara imza atmış oldu Ankara 17. İdare Mahkemesi de. Bize aynı değerler, aynı yerler verilmiyor diye başlatmıştık. Bundan sonra ne olacak? Şimdi satış durduruldu. Proje artık onaylı bir proje değil. Bundan sonra artık müteahhitle kat malikleri artık projeye uygun şekilde, taraflara birinci katsa birinci kat olacak şekilde bir yeni bir bina yapmak zorunda kalacak. Bu da vatandaşlar için olumlu haber, müteahhitler için biraz daha olumsuz bir haber tabii ki. Vatandaşlar artık kentsel dönüşüm süreçlerinde dava yoluna başvurmaktan çekinmemeli. Çünkü artık bu bir emsal karar. Bu emsal kararla birlikte artık tüm haklarını istedikleri şekilde, eski evlerinin standardı neyse yeni evlerinin standardı da aynı olacak şekilde haklarını arayabilecekler rahatlıkla.